Vermeyi unutma, Pixmap'sın diye verelim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu sefer merhabalar değil, hepinize merhabalar arkadaşlar diye gidin de boş ver. Bugün Pixmap oynuyoruz.
İşte Ahmet, senin şeyin hepsi geliyormuş. YouTube kitlen ve Memlük'ü fethediyormuşuz.
Şu dahi şu say saymayın.
Bir de benim üç kişim geliyor. Bir kişim daha, iki kişi geliyormuş benden. elli kırk yedi kişi olup Memlük'ü fethediyormuş ya.
Bakın şu pixmap nokta com yazıyor. Oradan bu oyuna siteye ulaşabilirsiniz.
E, Evet.
Ha. Neyse arkadaşlar.
Ahmet.
Ya dur ne?
Ahmet.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Videoda mıyız?
Evet, şu an videodayız. Bir şey biz bayağı ben şu çıkıntıdan şuraya bir geliyor ya.
Arkadaşlar Pixmap.
Şuraya geliyor ya. Bu bence buraya yapalım.
Evet.
Şu.
Ahmet ben kurdum şeyi.
Neden? Şu an oyun zaman aşımı verdi muhtemelen. Şu an sen bir yer kurmadın çünkü.
Kurdum. Sürem de doluyor benim.
Evet, zaman aşımıymış.
Süreli yapıyorum ben.
De bende sorun var oğlum, zaman aşımı zaten. Ben de zaman aşımı verdi.
Mıs Mevlüt en üstüne geleceksin. Orada bir çıkıntı var ufak. Oraya kuruldum.
Biliyorum biliyorum. Bence biz şuraya çıkarma atalım atalım bayrak için.
Ahmet şimdi de bir de sınırını yap. Arkadaşlar bu arada biz buraya kuracağız. Bütün bu videoyu izleyen herkesi ve kanaldaki bütün kitleyi buraya çağırın. Çağır.
Evet bakın arkadaşlar.
O
Oyunda başlangıçta buradan burada bir tane Mısır'da Memlük çok var.
Pixmap
Bu Memlük'ün burası da geliyorsunuz. Hani şurada bir tane çıkıntı var ya. Şurada.
ufacık böyle ufacık.
Ha, şurada bir çıkıntı var. Orada biz varız işte gördüğünüz gibi. Bir de destek verirseniz seviniriz.
Yeşilli şey.
Ama bizden habersiz sakın bir devlete saldırmayın bakın. Yoksa ne olacağını hepimiz biliyoruz şu an.
Yorumlara yazın yani. Veya biz bir Discord sunucu sunucusu açarız.
Belki.
I P'sini atarız video açıklamaya. Gelirsiniz oradan sunucuya. Oradan konuşuruz. Konuşarak yaparız yani. Biz size şey istediğiniz zaman konuşma hakkını sunacağız.
Evet. O haber yani.
Böyle diğer YouTube'un Discord sunucusundaki gibi susturma olmayacak.
İnşallah olmaz.
Şimdi Ahmet, Memlük'le bu tarafta barışıyoruz.
Ve şimdi diğer tarafa geçiyoruz.
Evet, çıkarma atıyoruz.
Kurulduk şu an güzel ha. Çok güzel gözüküyorsun.
Ben direkt... Aynen.
Bu kadar toprak mı alacağız?
Yo Ahmet, şimdi şimdi böyle dolduralım dolduralım. Biz hatta ben alacağımız yeri seçeyim, birazcık fazla göze batacak ama olsun.
Bayrak yapabileceğimiz bir yer olsun. Tamam olur.
Ol. Bak bu bu parçayı başkent yapalım. Bu parça başkent.
Aynen. Hatta ben şu an sınırları çizmeye başlayayım.
Evet.
Buradan kara sınırlarımızı.
Bundan sonra nereye çıkartma atabiliriz diye düşünüyorum ben bu arada. Çok çıkartma ata ata gitti.
Çıkarma atmayalım bence. Buralardan bir gidelim yani.
Yakınlardan Ahmet, üstlerden gidebiliriz.
Bilmiyorum, ona bakalım.
Üstte de ne biçim bir Türkiye var lan?
Ne?
Üstte Türkiye var da.
Bu kendi adı yapıyor adam. Gerçekten böyle
E biz de